Bölgelerimizi tamamlamaya çalıştık. Diğer takımlar gibi çok fazla kadromuzu şişirmedik. İhtiyacımız olan bölgeleri tamamlamaya çalıştık. Belki imkanımız olursa bir oyuncu falan daha alırsak transferi kapatmayı düşünüyoruz. Pardon, bir kaleci, bir orta saha bir oyuncu, o da yerli olmak şartıyla. Dediğimiz gibi diğer oyuncular da bildirimlerimizi yönetimimiz yaptı. Onlar da kendilerine tabii ki takım bakacaklar bu süre içerisinde. İnşallah onlar da iyi bir takıma giderler. Futbol hayatlarına devam ederler. Belli bir oyun sisteminizi oturtmanız o kadar zaman alıyor ki aylarca sürüyor yani. Biz daha halen mevcut istediğimiz oyun sistemini tam oturtmuş değiliz. Bakın analizden çıktık az önce. Maç içerisinde yaptığımız müthiş olumlu şeyler var, olumsuz şeyler de var. Bu da neden? Oturtamadığımızdan. O yüzden bak şunu net söyleyeyim size. Biz gelmeden önce takımın bütün maçlarını izledik. Yani biraz insanlar şeffaf olmalı, biraz dürüst olmalılar. Yani burada biz gelirken işin açıkçası net hiçbir planı olmayan, hiçbir işin açığı gücü olmayan, zaten o öyle olmamış olsaydı biz buraya gelemezdik. O yüzden geldiğimizde kaliteli oyuncular var ama yapılan eksik transferler var. Eksik bölgeler olmasına rağmen biz bu süreci doğru yönettiğimizi düşünüyoruz. İnanın ben Erzurum maçını izledim, ondan sonra buraya geldim ve kaygılarım oluştu Erzurum maçını izledikten sonra ve diğer maçları izlediğimde de. Çünkü bir bütünlük yok, bir oyun anlayışı yok, bir sahada duruş yoktu. Bunu oyuncu arkadaşlarımızla konuştuğumuzda onlar da paylaştılar ama kaliteli oyuncular var mı? Var ama tamamıyla tam oluşturulmuş bir takım yoktu. Biz hem bu moral bozukluğunda puan alt sırada olan bir takımı aldık. Moral bozukluğu özgüvenliğe giden bir takımı aldık. Bunları toparlamaya kalkarken geldiğimiz günden beri hem transfer çalışmalarını yaptık, oyuncuları katmaya çalıştık. Göndermek istediğimiz oyuncuları belliydi. Onlardan performans almaya çalıştık. Ya inanın işimiz o kadar zor ki halen de zor. Tam oturtmuş değiliz her şeyi ama insanların biraz şeffaf olması lazım. Dürüst olması lazım. Geldiğimizde takım ne haldeydi? Şu an kötü bir durum yok ama halen alt sıradan kopmuş değiliz. Üst sıraya da yakınız. İki tarafa da oynayacak bir durumdayız. Herkes gibi, bizim gibi. Biz elimizden geldiğince oyun oynatmaya çalışıyoruz. Halen insanlar bunları görmüyorlar. Bakın biz geldiğimizden beri oyun oynamaya çalışan, ya rakiplerin bizden çekindiğini görmüyor mu insanlar, ben anlamıyorum yani. Bize her takım artık kapanarak oynuyor. Biz oyun oynuyoruz. Yediğimiz goller de hep geçişten. Diyeceksiniz ki hocam o zaman bunu önlem alın. Oyun oynanırken özellikle de zemini üst üste basa basa içeride, yani bu zeminde oynamaya çok zorlanıyoruz ve rakibin de işine geliyor, geçişi kolay yapıyorlar. Kazara bir gol buldukları zaman bizim golü çıkartmamız çok zor. Mesela bu maçta telafi ettik. Son dakikada kendi hatamızdan dolayı, pozisyon hatamızdan dolayı golü yedik ama her zaman böyle olmayabilir. Bir tane atarlar, kapanırlar, uğraşır dururuz çıkartmaya.
İyi giden şeyler var. Oyuncuların özgüveni var. Birkaç maç daha aldığımız zaman göreceksiniz oyun üstünlüğümüzü her takım kabul edecek. Bize daha çok savunup hücum yapacaklar. O oyun anlayışını biz rakiplere vermek istiyoruz. Bir yere kadar geldik ama %100 şey miyiz? Değiliz. Onu da inşallah gelen takviyelerle de güçlendik. İnşallah bu oyun anlayışını oturturuz. Orada da oynayacağız. Göreceksiniz. Katı bir savunma yapan anlayışımız yok. O yüzden orada da oynayacağız. İki takım da kazanabilir. Göreceğiz. İyi oynayan o gün kazanacak. Biz dediğim gibi rakip kim olursa olsun kendi oyun anlayışımızdan taviz vermeyeceğiz. Onlar buradalar. Sözleşmeleri devam eden oyuncular ama bazı oyuncular sizin de söylemiş olduğunuz gibi bildirimler yapıldı. Şu anda buranın sözleşmeli oyuncular. O yüzden antrenmana da katılacaklar. Bu süreçte uygun takım bulurlarsa, uygun şartlar oluştururlarsa o zaman bakacağız. Ama dediğim gibi şu an sözleşmeli oyuncular, onlar da buradalar şu an ama var.
Bu iki oyuncu dışında var mı peki?
Tabii ki sayıları aşmamız lazım.
Kimler hocam? Hani eğer
Onu bir iki gün içerisinde söylesek çok daha net olur.
öyle mi?
Çünkü oyuncu arkadaşlarımıza da zarar vermeyelim. O yüzden her şey aslında geldiğimiz günden beri belli ama bak işimizin zorluğunu söyleyeyim. Geldiğimiz günden beri göndereceğimiz ve takviye yapacağımız yerler belli. Ona rağmen biz bu oyunculardan katkı almaya çalıştık elimizden geldiğince. Eksiklerini, artı yönlerini. Tabii ki de bizim için artık bir deplasman galibiyeti gerekli. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi ama şu da var. Tabii ki de hiçbir zaman beraberliği oynamıyoruz. Onu bilin yani. İçeride dışarıda bakın. Bütün maçlarımızı izleyin. Iğdır'a gittik. 1-0 mağlup, 1-1 yakaladık, kapanmadık. İkinci gol atmaya uğraştık. Çorum'da 1-0 mağluptuk. 1-1 yakaladık. Yine oynamaya çalıştık. Gol atmaya çalıştık. Dediğim gibi Adana'da 10 kişi kaldık. Yine hücum oyuncundan çıkartıp savunmacı sokmadım kapanıp belki geçişten golü buluruz diye. O yüzden kazanmak için, deplasmanda da kazanmak için oynuyoruz. İnşallah en kısa sürede bir deplasman galibiyetine gerçekten hem takımın hem bizim ihtiyacımız var. Bu da Kocaeli olursa ne mutlu.
Tu t'es entraîné une semaine, après tu as joué ton premier match. Et comment tu as trouvé l'atmosphère du club et aussi 5 minutes après tu as marqué, qu'est-ce que tu as pensé, qu'est-ce que tu en dis sur ça?
Franchement, l'atmosphère du club, c'était une bonne atmosphère.
Atmosfer çok iyi, gerçekten mükemmel bir atmosfer.
Avec des bons supporters. J'ai rarement vu ça dans un club.
Ve uzun sürede oynadığı takımlardan böyle bir taraftar hiç görmemiştir.
Et après, quand je suis rentré, je marque sur mon premier ballon. Il n'y a rien de mieux, quoi.
Ve girdiğim ilk topumu gol attığım için yani daha Allah bana daha ne güzellik yapar.
Après, dommage qu'il n'y a pas eu la victoire. Ça aurait été une belle histoire.
Ve üzgünüm ki yani galibiyet gelmedi ama keşke galibiyet olsaydı, yani benim golle birlikte daha iyi olurdu.
Oyuna girdikten sonra ciddi bir fark oluştu maçın hareketliliğinde ve aslında 2-1'lik üstünlüğü.
Lourd, de fatiguer la défense et essayer de marquer le plus de buts possible pour aider l'équipe.
Benim zaten çalışma ve benim bölge oynadığım futbolu rakibi <coughs> sürekli yorulmak ve sürekli her maçta Elime gelen, ayağıma gelen ne iyisi varsa onu yaparım, ona göre maçlar kazanmak için. İlk öncelikle kazanmamız lazım. Ona göre ben zaten iyi oynayıp maçlar kazanırım. Benim için mutlu eder.
Hafta sonu Kocaeli ile karşılaşacak AMEDSPOR liderle. Gol sözü veriyor mu?
Et il dit on va jouer le week-end là contre Kocaeli. S'ils sont premiers, est-ce que tu promets que tu vas marquer un but?
Je vais faire de mon mieux parce qu'aucune équipe nous fait peur. Et on va faire tout pour chercher la victoire là-bas.
Yani şu anda bizim herhangi bir korktuğumuz takım yok. Her şeyimizi yaparız. Galibiyet için de yaparım. İnşallah Allah izin verirse gol de atarım.
Teşekkürler.
Merci.
Ouais, ok.
Kolay.